Sayın Başbakanımız, kıymetli hanımefendi, Sayın Valim,
Amacımız gençlerimize, yavrularımıza çok daha iyi bir gelecek hazırlamak. Biz onlar kadar şanslı değildik. Bizden öncekiler bizler kadar şanslı değildi. Hamdolsun Cumhuriyetimiz yüzüncü yılına geldi. Ülkemizde çok şey değişti. Bugün artık memleketimizin her köşesinde eğitim yuvalarımız var, üniversitelerimiz var. Üniversite öğrenci sayımız sekiz milyon dört yüz bini buldu. İlkokul, ortaokul öğrencilerimizin sayısı on sekiz milyonu aştı. Büyük bir eğitim ordusuna sahibiz. Türkiye'de yirmi beş milyon civarında öğrencisi olan büyük bir ülke. Bir başka deyişle dünyadaki altmış ülkenin nüfusundan fazla öğrencimiz var. Bu da bizim en büyük gücümüz, en büyük kaynağımız. Bir Çin atasözü var. Der ki, bir yılı düşünüyorsanız tohum ekin. On yılı düşünüyorsanız ağaç yetiştirin. Yüz yılı düşünüyorsanız eğitime, insana yatırım yapın. Bu yatırımlar asırlar boyunca, yüzyıllar boyunca devam edecek, meyveleri alınacak yatırımlar. Yatırım, eğitim bizim en öncelikli hedefimiz. iki bin iki yılında iktidara geldiğimizde <clears throat> eğitim bütçemiz genel bütçe içerisinde birinci sırada da değildi, ikinci sırada değildi, üçüncü sırada bile değildi. Ama bugün hamdolsun eğitim bütçemiz toplam bütçe içerisinde birinci sıraya oturdu. Toplam Düzce'ye yirmi yılda iki yüz on dört tane eser kazandırmışız. Tabii ki yapacağız. Amacımız insanımıza hizmet etmek, insanımızın yüzünü güldürmek ve konforunu arttırmak.
yirmi yıldır var gücümüzle çalışıyoruz. Yollar yapıyoruz, hastaneler yapıyoruz, okullar yapıyoruz, spor tesisleri yapıyoruz. Gençlik merkezleri, statlar, taşkın korumalar, göletler, velhasıl insanın olduğu her yerde ne ihtiyaç varsa bunları hiç bölge farkı gözetmeksizin yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Okul öncesi eğitim iki türlü yapılıyor. Birincisi biraz sonra açılışını yapacağımız bağımsız anaokulları. Diğeri ise ana sınıfları. Yani okul içerisinde ana sınıfı oluşturmak. Bu iki şekilde okul öncesi eğitim yapılıyor. Eskiden başlangıçta okul öncesi eğitim beş yaşında yapılıyordu. Şimdi artık beş yaş, dört yaş, üç yaş olmak üzere üç kategoride okul öncesi eğitim var. üç yaşta yüzde on dörtteyiz. dört yaşta yüzde otuz beşteyiz. beş yaşta yüzde yetmiş sekiz seviyesine çıkmışız. Ortalamamız yüzde ellinin üzerinde. üç yıl içerisinde bu oranlar üç yaşta yüzde elliye, dört yaşta yüzde yetmişe, beş yaşta yüzde doksana ve ortalamada da yüzde seksen beşin üzerine çıkarılacak. Bu çok iddialı ve önemli bir hedeftir. Şu anda ana okullarında sekiz yüz on üç bin öğrenci öğretim görüyor. Bunun üzerine yeni yapılacak anaokullarda bir o kadar da kapasite artmış olacak. Böylece bir milyon altı yüz bin yavrumuz ana okullarında öğretim görecek. Ana sınıflarında ise şu anda toplamda bir milyon üç yüz bin civarında okul öncesi eğitim gören yavrumuz var. Yani mevcutları topladığımız zaman iki buçuk milyon öğrencimiz ana okullarında öğretim görüyor. Bu sayıyı üç yıl içerisinde iki katına arttırma hedefi var.
Ee, babam için en önemli şey Çocuklarına, vatanı, milletine hayırlı evlatlar yetiştirmek, iyi bir eğitim vermek. Hep onu öğütledi bize. Yoksa mal, mülk, para bunlar bir miras değil. Eğer biz babamıza layık olabildiysek, eğer devletimize, milletimize hayır edebildiysek, bu bizim için çok büyük bir onur.
Cehalet ve fakirlik milletimizin en büyük düşmanıdır. Bu sebeple böyle bir okulu Düzce'mize kazandıran değerli bağışçı kardeşimize teşekkür ediyorum.
Düzce hızla büyüyen, göç alan bir şehir. Ee, genç bir şehiriz. Türkiye'nin en genç şehriyiz ama hızla büyüyoruz. Nüfusumuz hızla artıyor. Ee, ve bu anlamda eğitim yatırımları bizler için son derece önemli. Beş yıl önce e, Düzce ana sınıfında, anaokulu sınıfında elli sekizinci sıradaydı ne yazık ki. E, bu beş yıl içinde yapılan işte eğitimcilerimizin destekleri, e, biz siyasilerin o anlamda gayretleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle ve bu son açılan anaokuluyla birlikte, aldığı öğrencilerle birlikte çok şükür artık Düzce anaokulu sıralamasında, Türkiye sıralamasında altıncı sıraya yükseldi. beş yılda geldiğimiz yer burası.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Makaslar günün anısına sizde kalacak. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ne bu? Bayrak. Kerim. Senin? Melis. Melis. Senin?
Başka bir Ayşegül Nehir'de ağlıyordu. O ağlamıştı geçen.
Kim?
Nehir Ayşegül'ü.
Ayşe.
Ulvi, Ulvi, Ulvi.